Merhabalar dostlar, ben Anıl Yılmaz. Bugün kazı kazan oynadık. Hamza ile beraber mükemmel de bir eğlenceli dakikalar geçti ama bakalım neler çıktı. <laughs> Gerçi neler çıkmadı diyebiliriz. Çok güzel bir etkinlik olmuş. Yiğit Çalışkan 50.000 Zula altını çıkardı. Biz bakalım neler yaptık. Şimdi videoda göreceksiniz zaten. Eğlenceli dakikalarda non-stop'taydı bu video. Ve dostlarım bu oyun yeni gelmiş. Herkes ücretsiz bir şekilde katılabiliyor. Siz de non-stop'a geldiğinde mutlaka oynayın. Çünkü içinden 30.000, 10.000, 20.000, daha en babası 50.000 çıkıyordu. Yiğit Çalışkan çıkardı bizim. Ne yaptın o altınları bilmiyorum. İnşallah bakalım siz de çıkarabilirsiniz. Videoya geçmeden önce bu emekler için like atıp abone de olursanız bizlere makbul geçecektir. Dostlar gerçekten görüntü kalitesi için özür dilerim. Telefondan çekiyorum. İnşallah çok da böyle boğuk olmamıştır. Haydi bakalım videoya geçiyoruz.
Benim 5 hakkım var. 5'inde de boş çıkar.
Evet, şu anda kazı kazana birazdan Hamza gidecek. Bakalım şansına ne çıkacak. Hamza hadi yavrum. Ne bekliyorsun kanka kazı kazandan?
Kanka büyük hissediyorum.
Evet, megasound
Bence çıkmayacak abi.
kazıyor abi şu anda. Bakalım ne çıkacak.
Ben söylüyorum çıkmayacak.
Hadi Hamza.
Bir abi.
Çıkmadı. Ben demiştim.
<laughs> Boş mu çıktı kanka?
İlk 3 tanesi boş çıkacak Anıl abi.
Hamza en alta bas lan.
İlk 3 tane boş çıkacak. Bak ilk oldu.
Hayda. Kanka bana boş.
Hamza abi destelere benzeyen. Diğeri de boş çıkacak.
Hadi bakalım.
Diğeri de boş çıkacak.
Kanka en alta git bakalım.
Hamza abi bu da boş çıkacak. Bu da boş çıkacak.
Önersene bir tane.
Bak bu da boş çıktı. Dediklerim tutuyor.
Oğlum bu ne Hamza? Full boş çıkardın be yavrum.
Ben kuponcu olsam garanti tutuyor ya.
Kanka büyük hissediyorum. Çıkacak ya.
Bu iki taneden emin değilim işte.
Bayağı bir sıra var. İnsanlar sıra bekliyor. Kazanan Zula altından alıp gidiyor. Hadi bakalım.
Hayda.
Aa, böyle olmaz.
Hayda. Diğer abi alalım abi.
Hamza bir ağla bakayım.
Gel sen bir tane yap. Ver abi.
Tut lan.
Bu da çıkmayacak. Bu da çıkmayacak söylüyorum.
Abi yanlışlıkla tıkladım ya.
Çıkmayacak dememiş miydim Hamza abi?
Bunu nasıl iptal edeceğim ya?
Bu da çıkmayacak. Çıkacak.
Anıl abi 3'ü seç 3'ü.
Çıkmayacak.
Çıktım nasıl anlıyoruz?
Ortada altın işareti çıkıyor.
Kanka son bir tane deneyip gidelim hadi.
Ama oğlum bir tane çıkmadan olmaz ki abi, videodayız ya.
Oğlum 50 tane attım. Tut şunu.
Bir tane çekmemiz lazım.
Hamza abi tam ortada
Bir tane deneyip.
Lan altını mı alacağız oğlum, video çekiyoruz burada.
Hazır mısınız abi?
Siz de çekeceğiz bak.
Abi.
Tamam yavrum. <laughs>
Hadi Allah'a
Bir dakika yavrum. Kanka bir tane daha çekeyim. Çek tut şunu. Çek yavrum. Hip hop 3 3. Hacı video atacağız. Bu altını çıkmıyor. Nasıl tanıtım yapacağız? Sonra bunu bir daha kim oynar? 3'te 3'te bak.
Ve boş çıktı. Allah abi.
Abi aynı deste gibi.
Geçmiş olsun abi.
Destelerden de böyle boş çıkıyordu.
Abi hep Zula'nın oynadı ya.
Aa. Sık. Hadi çek bakalım. Evet bayağı bir sıra var. O kadar denedik, hepsinden boş çıktı. Millet 30 bin almış, 40 bin almış. Bakalım şöyle 2-3 dakika daha duralım. Aynen kardeşim. Ama hep boş çıkıyor ya.
Abicim aşağıda bekler misiniz? Rica ediyorum.
İyi. Maşallah. Yok. Hamza nereye gitti? Şöyle non-stop beraber gezelim dostlarım sizlerle beraber. Bugün kadınlara özel turnuva var biliyorsunuz ki. Turnuva birazdan sonuçlanır. Hamza'yı arıyorum. Hamza az önce yanımdaydı. Alıp gitti.
Her an ikinci olabilir Nek.
Evet, Bubble'ın aldığı pozisyon da güzeldi. O merdiven tarafından hem üst tarafa çıkıp pasta tarafındaki
Evet dostlarım, veda etmeyi unutmuşum. OBS'den doğru edelim. Buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Sizler için uğraşıyorum. İnşallah daha güzel yerlere geleceğiz. Allah'a emanetsiniz.